Çok üzgünüm, böyle dağınık bir şeyle çıktık yüzümüzde. Şu an dilim <laughs> Neyse arkadaşlar gelin. Gidiyoruz, gelin.
Şimdi şöyle gösterelim.
Dur bekle, gösteremeyiz şu anda. Gel gel gel. Arkadaşlar.
Ya bayağı bir bayağı bir dağınık.
Aynen bayağı bir. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle yerlerden taş alacağız. Bakın şöyle yerlere. Azra gel sen de arkamdan, Azra da geliyor arkadaşlar. Şimdi al bir tane taş, bunu aldın mı? Tamam. Evet arkadaşlar.
Şimdi atacağız.
Durun bekleyin. Gelin gelin gel Azra gel. Bakın şurada arkadaşlar ne yazıyor? Çeker misin Azra? Aynı anda kitap okuyorum ama bizim hikayemiz sizin şeytanınız olacak yazıyor.
Olsun sana.
Ve burada kendinize iyi bakın. Bizi aramayın yazıyor. Şimdi arkadaşlar bir de burada numara var ama onu vermek istemiyorum. Azra değil mi? Onu vermeyelim.
Evet.
Şimdi gelin taş atacağız. Şurada elimizde taşlar var görüyorsunuz ki. At. İlk Azra atıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şurada el falan var ama. Bakın şöyle arkadaşlar. Gel Azra ilerleyelim. Korkuyoruz arkadaşlar, neyse. Bakın gel gel gel. Azra gel. Dur Azra.
Biraz sesler geliyor oradan.
Bakın şurada apartman. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle atıyorum. Kaçıyoruz arkadaşlar. Dur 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 dur. Arkadaşlar kaçmak çok zor. Ve bizi görmüyorsunuz sabah olduğu için arkadaşlar. Saat tam üç. üç. dörde geliyor arkadaşlar. Neyse biz daha taş almaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bu bir tane mi alalım Azra?
Bence bir tane alalım. Bence bir tane alalım.
Tamam. Arkadaşlar çok kritik bir şey yapıyoruz. O yüzden bayağı bir zor şeyler yapıyoruz. Arkamızda gördüğünüz gibi evler var. Biz buraya iki kişi geldik tek olarak. Gerçekten başarıya adım atıyoruz. Şöyle arkadaşlar Azra attı. Gel. Gelin gel.
Ben mi?
Arkadaşlar biz videoyu ilk buraya gelmeden önce zaten başlatmıştık. Şurayı görüyor musunuz? Biz yaptık falan.
Dur Nisa bir çıksana.
Bu da atmayı bilmiyor. Neyse atma gel. Evet arkadaşlar biz buraları böyle şey yaptık. Taşladık bakın arkadaşlar şöyle. İyi yakından bakın bakın. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Biz hepsini attık. Azra cam falan atıyor.
Ne haber?
Şimdi şöyle gazoz şeyleri var. Ve az... Arkadaşlar.
Nereden geldi o?
Gel gel.
Arkadaşlar, bizim bir tane attığımız şişe vardı.
Biz...
Poşetle beraber geldi.
Arkadaşlar bir şey düştü, çok korkuyorum, yemin ederim Allah Kur'an-ı Kerim hakkı için. Gel.
Ne?
Ya gerizekalı mısın ya? Gerizekalı tableti düşürttürdün. Neden? Yo gel. Azra gel bakalım ne düştü. Ya bu gerizekalı tableti düşürdü. Tablet diyorum, kamerayı düşürdü. Gel.
Ama arkadaşlar bir şey geldi.
Arkadaşlar kuş ölmüş. Şöyle bakın kuş düşmüş bak.
Kuş mu ölmüş?
Evet bak. Bakın arkadaşlar şurada siyah bir şey var ya bak görüyorsunuz. Şurada. Bakın şöyle arkadaşlar.
Ama hareket ediyor bu.
Ha?
Hareket ediyor. Elimi alayım mı?
Gelin. Hayır hayır gel. Bak şöyle bakalım. E, kıyamam arkadaşlar bakın. Şöyle yerde. O düşmüş. Biz burada korkmaya başladım. Ayaklarım titriyor şu anda arkadaşlar.
Ama bir şey söyleyeceğim. Nasıl düştü o?
Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Biz oraya bir şey attık. Sonra burada bekledik. Ee, biz videoyu dondurduk orada. Siz görmemiş olabilirsiniz. Oradan hemen o kuş düştü.
Ay bismillah.
Herhalde bir şey öldürdü oradan attı.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ne atabilir ki?
Ya da bence yaralıydı o kuş. Neyse gelin.
Ama nasıl attı? Nasıl attı?
Ya ben şu anda çok korkmaya başladım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Evin içine gireceğiz. Şu anda videoyu kapatıyorum. Gizli kaydı alacağım arkadaşlar. Şimdi şey yapıyorum.
Küçük at.
Evet arkadaşlar. Kuş herhalde canlı. Şöyle taş atacağız bakalım.
Ay küçük at, küçük.
Gör küçük küçük. Zaten ölmüştür belki o. Şöyle arkadaşlar siyah bir şey görüyorsunuz.
Ama ya.
Evet arkadaşlar kuş ölmüş. Nilda sessiz ol. Video çekiyoruz. Evet arkadaşlar Nilda da geldi. Biz onu da çağırdık.
Başımızın belası.
Ee, başımızın belası, daha doğrusu moruk geldi moruk. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi atıyoruz tekrardan şöyle.
Şimdi. Ay küçük at. Bak şunlardan at.
Atmayacağım zaten ölmüş.
Gel bakalım.
Arkadaşlar biz videoyu burada bitiriyoruz. Hoşçakalın. Hadi gelin eve gidelim. Bir tane daha bir şey uçuyor arkadaşlar. Uçuyor. Her şey uçuyor. Hortum var. Hortum havada. Hava o kadar sıcak ki kırk derece.
Arkadaşlar. Bir saniye, saat beş olmuş.
Saat beş olmuş. Hatta altıda biz tekrar oraya gideceğiz. Bakalım neler olacak.
<laughs> Ve o zaman size video çekeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Yine.
İlk önce şu kamerayı temizleyelim. Kamerayı düşürdüm manyak gerizekalı. Allah'ım ya Rabbim ya. Şu kamerayı da temizleyeceğiz. Şu anda evin yolunu aldık. Bayağı bir ilerledik. Biz videoyu <laughs> dondurduk orada.
Gerçek değil.
Bayağı bir ilerledik. Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Gidiyor.
O kadar korktum ki kalbim hop hop diye atıyor. Şimdi arkadaşlar.
Ama kuş oradan nasıl uçtu?
Aynen ben var ya şu anda kalbim o kadar atıyor ki orada pat pat diye bir kuş. Neyse arkadaşlar. Şimdi zürafa hayvanımıza geldik.
Ben oradan hemen kuşu kaçırdım zannettim.
Şimdi oturuyoruz. Ve ben burada videoyu bitiriyorum.
Evet. Bay bay.
Hoşçakalın. Daha kamerayı sileceğim arkadaşlar. Hoşçakalın.